Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'de maden ve enerji kaynakları konusuyla ders videolarımıza devam ediyorum. Türkiye'de maden ve enerji kaynakları ile ilgili iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilecek olan sınavlarda yaygın olarak çıkabilecek noktalara değineceğim bugün. Özellikle Türkiye'de maden ve enerji kaynaklarıyla ilgili bazı önemli noktalara değineceğiz. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. O yüzden dersi dinlerken mutlaka not tutun, önemlidir. Şimdi maden ve enerji kaynakları ile ilgili bazı kavramları bilmemiz gerekiyor. Bunlar testlerde bazen karşımıza çıkabiliyor. Rezerv, tenör, tüvenan gibi. Rezerv dediğimiz zaman bir bölgede madenin bulunma miktarı rezervini ifade eder. Bir bölgede bir madenin veya enerji kaynağının çıkarılabilmesi için iktisadi açıdan belli bir miktarda olması gerekiyor. Örneğin çıkarılacak petrol on lira, masrafımız ise on iki lira ise burada iki lira zarar etmemiz söz konusudur. Bundan dolayı eğer petrol yeterli rezervde değilse çıkarılması da söz konusu olmaz. O yüzden bir madenin çıkarılma koşullarından en önemlilerinden biri rezervdir. Yeterli rezervde olması gerekir. Bir diğer husus ise tenör. Farz edelim madenimiz yeterli rezervde, yeterli miktarda madenimiz var. Fakat kalitesi iyi değil ise madenin, değeri yüksek değil ise, değer ve kalite derken tenörden, cevherden bahsediyorum. Cevher bir madenin dış unsurlardan arındırıldıktan sonra saf kalmış halidir. Bu yüzden bir madenin çıkarılabilmesi için iktisadi açıdan belirli bir değere tekabül etmesi gerekiyor. Eğer bu değer karşılanmazsa o madeni çıkarmayız. Bir diğer husus da tüvenandır. Tüvenan bir madende, daha doğrusu bir madenin taş ve toprakla karışık bir halde bulunma miktarıdır. Bu da sorularda karşımıza çıkabilir. O yüzden dikkat edelim. Şimdi bir diğer husus Türkiye'de madenciliğin kat ettiği yol veya gelişme. Şimdi Türkiye'de özellikle Anadolu'da madenciliğin gelişimi ta tarihi çağlara kadar gidebilir. Taş devrine kadar geriye götürebiliriz. Türkiye birçok uygarlığın yaşamış olduğu bir alanda yer aldığı için Özellikle madenlerin işletilmesi bakımından önemli bir coğrafyaya tekabül ediyor. Fakat günümüze yakın modern madenciliğe yakın ilk çalışmalar Türkiye'de Osmanlı döneminde on dokuzuncu yüzyılda başlanmıştır. on dokuzuncu yüzyılda maden nizamnamesi çıkarılmıştır. Bunun sonucunda madencilikle ilgili bazı gelişimler kat edilmiştir. Ayrıca on dokuz on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz on beşte bor, bin sekiz yüz yirmi dokuzda taş kömürü, bin sekiz yüz kırk sekizde ise krom madenleri bulunmuştur. Bu da önem arz ediyor. Fakat Türkiye'de günümüz anlamıyla modern madencilik Cumhuriyet'in kurulmasıyla başlanmıştır. Özellikle madencilik anlamında bazı kurumlar kurulmuştur. Ve bu kurumların madencilikle ilgili çalışmalar yapması sağlanmıştır. Bu hususta bin dokuz yüz otuz beşte Etibank kurulmuştur. Etibank'ın kurulmasının en büyük amacı madenciliği finanse etmektir. Ayrıca bin dokuz yüz otuz beşte Maden Tetkik Arama Enstitüsü kurulmuştur. Günümüzdeki adıyla Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü'dür bu. Merkezi Ankara'dadır. bin dokuz yüz elli dörtte Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, bin dokuz yüz elli yedide Türkiye Kömür İşletmeleri, bin dokuz yüz altmış üçte Tabii Kaynaklar Bakanlığı, yetmiş dörtte ise BOTAŞ kurulmuştur. Bu tarihleri bilmenize gerek yok ama genel olarak bu kurumları bilirseniz soru çözerken size çok yardımı dokunacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Türkiye'de madencilikle ilgili bir diğer önemli alan ise genel itibariyle Türkiye'de madenciliğin özellikleri. Şimdi Türkiye yüz otuz iki ülke arasında maden çıkarma bakımından dünyada yirmi sekizinci sıradadır. Ayrıca maden çeşitliliği bakımından ise onuncu sıradadır. Türkiye dünyada bulunan doksan çeşit madenden, yani yaygın olarak bulunan doksan çeşit madenden yetmiş yedisini bünyesinde barındırıyor. Maden çeşitliliğinin peki Türkiye'de fazla olma nedeni nedir gibi bir soru karşımıza çıkabilir. Burada birinci husus, farklı jeolojik zamanlara ait araziler Türkiye'de bulunur. Yani hem Paleozoik birinci jeolojik zaman, hem Mesozoik ikinci jeolojik zaman, hem Tersiyer üçüncü jeolojik zaman, hem de Kuaternere ait araziler Türkiye'de yaygındır. Bu yüzden bu jeolojik zamanlara ait madenler Türkiye'de bulunur. Bazıları çok fazla bulunur, bazıları çok az bulunur. Çeşit bakımından önem arz ediyor. Bir diğer önemli husus, üçüncü jeolojik zamandan itibaren Türkiye yoğun bir şekilde volkanizmaya maruz kalıyor. Türkiye'deki volkanik sahaların önemli bir kısmı üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Bu da Türkiye'de maden çeşitliliğinin fazla olmasının en büyük nedenlerinden biridir.
Üçüncü unsur tortullaşma. Türkiye ikinci jeolojik zaman Senozoik'ten itibaren tortullaşmanın yaygın olduğu bir bölge olmuştur. İkinci jeolojik zaman boyunca Türkiye'nin bulunduğu alan yoğun bir tortullaşmaya maruz kalmış. Üçüncü jeolojik zamanda ise meydana gelen tortul tabakalar kıvrılarak ve kırılarak Türkiye coğrafyasını oluşturmuştur. Orojenik hareketler sonucunda bu tortul alanların kırılması ve kıvrılması birçok madenin de meydana gelmesine sebebiyet vermiştir. Bu da önemlidir. Ayrıca metamorfik hareketler, metamorf veya metamorfizma neticesinde de gnays, mermer gibi birçok maden ve enerji kaynağı da Türkiye'de oluşmuştur diyebiliriz. O yüzden metamorfik hareketler de Türkiye'de maden çeşitliliğini etkilemiştir arkadaşlar. Bununla ilgili karşımıza soru gelebilir. Türkiye'de maden çeşitliliğinin fazla olmasının nedeni nedir gibi bir soru karşımıza gelirse bunları göz önünde bulunduracağız. Bir diğer husus maden çeşitleri. Şimdi burada her madene çıkarım alanı, işletim alanı olarak girmeyeceğim. Dediğim gibi bu videoda madenlerle ilgili kısa bilgiler size vereceğim. Şimdi metalik madenler ve metal dışı madenler olarak ikiye ayırıyoruz. Bununla ilgili de direkt soru gelmez ama farklı bir soru gelir. Soruyu çözebilmemiz için bunu bilmemiz gerekir. Bu yüzden önem teşkil ediyor. Demir, bakır, krom, kurşun, çinko, manganez, boksit, antimon, nikel, altın gibi madenler metalik madenler. Tuz, kükürt, bor, asbest, barit, fosfat, mermer, zımpara taşı, oltu ve lüle taşı gibi madenler ise metal dışı madenlerdir. Bu arada bu madenlere birçok madeni de ekleyebiliriz ama genel itibariyle çerçeve bu şekilde. Şöyle bir soru da karşımıza çıkabilir. Türkiye'de maden çeşitliliği bakımından zengin alanlar nerelerdir? Şimdi bölge olarak Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu'dur. Doğu Anadolu. Peki maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölüm yine Doğu Anadolu'da Yukarı Fırat bölümüdür arkadaşlar. Maden çeşitliliğinin en fazla olduğu il Yukarı Fırat'ta Elazığ ilidir. Maden çeşitliliğinin en fazla olduğu ilçe ise yine Yukarı Fırat'ta bulunan Elazığ ilinin Maden ilçesidir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ma, e, Doğu Anadolu'da maden çeşitliliği fazla olmasına rağmen maden çıkarımında niye ön planda değil? Doğu Anadolu çok engebeli bir bölge. Ayrıca ortalama yükseltinin fazla olduğu bir bölge. Bu da maden çıkarma maliyetini arttırıyor ister istemez. Doğu Anadolu'da maden çıkartma maliyeti çok yüksek olduğu için birçok madenin, madenin çıkarılması söz konusu olamayabiliyor. O yüzden Doğu Anadolu'da maden çeşitliliğinin fazla olmasına rağmen maden çıkarımının yoğun olmasının, olmamasının sebebi nedir diye bir soru gelirse yer şekilleri ve engebe, eğer şıklarda yer şekilleri veya engebe yoksa maliyeti alacağız. Yine burada da Türkiye haritasında aynı şekilde Doğu Anadolu'yu alıyoruz. Bölüm olarak Yukarı Fırat bölümü, il olarak Elazığ, ilçe olarak Elazığ'ın Maden ilçesini alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer önemli husus, Türkiye'de dün, Türkiye'nin dünya çapında ön planda olduğu madenler. Bu madenleri biz yaygın olarak ihraç da ediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden ihracatta, maden ihracatında bu madenler ön plandadır. Krom, mermer, bor, bakır, trona, feldspat Türkiye'de çok fazla çıkarılan madenlerdir. Bu yüzden bu madenleri ham olarak da ihraç edebiliyoruz. İşlenmiş olarak da ihraç edebiliyoruz. Bunun yanında bor madeninde dünyada birinci sıradayız. Dünyadaki bor rezervlerinin dörtte üçü Türkiye'de bulunur arkadaşlar. Bu önem arz ediyor. Bor geleceğin madeni olarak bilinir. Bu yüzden borla ilgili soru karşınıza çıkabilir. Çıkarsa bu hususları göz önünde bulundurarak soruyu çözelim. Bor önemlidir. Türkiye'de son yıllarda borla ilgili çok fazla çalışma da yapılıyor. Buna dikkat edelim. Bir de ihraç edilen madenler, ithal edilen madenler. Dikkat ederseniz biraz önce saydığım madenler ihraç edilen madenler arasında. Mesela bor, mesela krom, bakır, mermer değil mi? <coughs> Türkiye'de maden ihracatında ön planda olan madenler diye bir soru gelirse en başa direkt boru yazıyoruz. Bor dışında yine tuz, krom, bakır, zımpara taşı, mermer, cıva ve kurşun çinkoyu alabiliriz. Türkiye'de hem deniz tuzu hem kaya tuzu hem de göl tuzu üçü birden çıkarılabiliyor. Bu da önemlidir. Buna dikkat edelim. İthal edilen madenler ise özellikle ağır sanayide yaygın olarak kullanılan demir, gübre yapımında yaygın olarak suni gübre yapımında kullanılan fosfat ve ayrıca demir çelik endüstrisinde demirin eritilmesinde yaygın olarak kullanılan taş kömürünü de alabiliriz. Buna dikkat edelim. Peki bölge bazında hangi bölgede hangi maden yaygın diye bir soru karşımıza gelirse şöyle yapacağız. Marmara bölgesi dendiği zaman aklımıza arkadaşlar Marmara bölgesi dendiği zaman bor ve mermer gelecek. Tekrar ediyorum. Özellikle Balıkesir, Bandırma çevresinde yoğun bir şekilde bor çıkarımı ve işletilimi yapılır. Yine mermerde de Marmara ön plandadır. Zaten Marmara'nın ismi mermer, Marmara oradan aklımıza gelebilir. Marmara deyince bor ve mermer. Ege deyince ise asbest, altın, cıva, uranyum ve zımpara taşını alabiliriz. Ayrıca bu Ege'nin olduğu yere ligniti de ekleyebiliriz. Lignit en çok Ege bölgesinde çıkarılır. Buna da dikkat edelim. Akdeniz dendiği zaman ise boksit aklımıza gelecek. Biliyorsunuz Antalya Akseki'de yoğun bir şekilde çıkarılıyor. Adana Saimbeyli'de de çıkarılır. Hatay'da da çıkarılır. Kükürt, kükürt ise Isparta Keçiborlu'nda yoğun çıkarılıyor. Boksit ayrıca alüminyumun ham maddesidir. Önem teşkil ediyor. Bu Akdeniz'den çıkarılan boksit Konya Seydişehir'deki işletim tesislerinde işletilerek alüminyuma dönüştürülüyor. Önem arz ediyor. Dikkat edelim. İç Anadolu denince ise soda külü diğer ismi Trona'yı alıyoruz. Eskişehir'de çıkarılan lüle taşını alıyoruz. Tuz Gölü çevresindeki göl tuzu ile özellikle Çankırı Yozgat çevresindeki kaya tuzunu alıyoruz. Ayrıca Eskişehir'de çıkarılan nükleer enerjide kullanılan toryumu da alabiliriz. İç Anadolu denince trona, lüle taşı, tuz ve toryumu alacağız. Karadeniz deyince ise Artvin ve Murgul, Kastamonu, Küre ve Rize Çayeli çevresinde çıkarılan bakır ile Zonguldak Bartın Karabük üçgeninde çıkarılan taş kömürünü alacağız. Önem arz ediyor. Dikkat edelim. Doğu Anadolu deyince ise yine Malatya Hekimhan Hasan Çelebi çevresinde çıkarılan demir, Erzincan Kopdağ'da ve Elazığ Guleman'da çıkarılan krom, yine Doğu Anadolu'da özellikle Elazığ Keban'da çıkarılan kurşun çinko ve Erzurum'da çıkarılan oltu taşı Doğu Anadolu'yu sembolize eden madenlerdir. Soru değeri vardır. Dikkat edelim. Bir diğer husus, Türkiye'de rezerve en fazla bulunan maden dolomittir. Hocam dolomit nedir diye bir soru karşımıza çıkabilir. Dolomit bir kayaç türüdür aslında arkadaşlar. Ama şunu unutmayın, kayaçlar da birer madendir. Örneğin taş kömürü de bir kayaçtır. Baktığımız zaman organik tortul kayaçtır. Buna dikkat edelim. Rezerve en fazla bulunan maden derse dolomiti alacağız. Bu önemlidir. Rezerve en fazla bulunan enerji kaynağı ise lignittir. Lignit bir kömür türüdür. Türkiye'de lignitin rezervi en fazla olan, lignit rezervi en fazla olan bölge Doğu Anadolu'dur. Bakın, rezervi en fazla olan enerji kaynağı lignittir. Türkiye'de ise bölge olarak rezervi en fazla olan bölge Doğu Anadolu'dur. Fakat lignit en fazla Ege bölgesinde çıkarılır. Buna da dikkat edelim. Manisa, Soma, Kütahya, Tunç, Bilek, Tavşanlı, Değirmi, Saz. Yine Muğla, Köyceğiz, Yatağan ve çevresinde yaygın olarak çıkarılıyor. Çıkarımda Ege, rezervde Doğu Anadolu'yu alacağız. Peki enerji kaynaklarımız nelerdir? Şimdi bir tükenmeyen kaynaklarımız var veya yenilenebilen kaynaklar. Su, hidroelektrik enerji kaynağımızdır. Güneş, Dalga, jeotermal suyu iki kez yazmışız. Her neyse. Tükenen enerji kaynaklarımız ise petrol, yani yenilenemeyen doğalgaz, linyit, taş kömürü ve madenleri alabiliyoruz. Tükenen, bu tükenen doğal kaynaklar arasında bize en fazla maliyete neden olan kaynaklarımız petrol ve doğalgazdır. Çünkü petrol ve doğalgaz çıkarımı Türkiye'de çok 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 azdır arkadaşlar. Önemli bir ithalat giderimizdir. Bu yüzden Türkiye'nin İran ve Rusya karşısında dış ticaret açığına neden olmaktadır bu iki maden. Daha doğrusu özellikle doğalgaz Rusya ve İran karşısında dış ticaret açığına neden olmaktadır. Bu da önemlidir. Dikkat edelim. Bir de elektrik üretimi muhabbeti var. iki bin on dokuz TÜİK verilerine göredir bu oranlar arkadaşlar. Eğer iki bin on dokuzda karşınıza çıkacak soru bu konuyla ilgili söz konusu olursa Türkiye'de elektrik üretiminde kömür birinci sıradadır. Elektrik üretimin yüzde otuz yedisini kömürle karşılıyoruz. yüzde otuzu H E S, yüzde on sekizi doğalgaz, yüzde yedi rüzgar, yüzde üç jeotermal, güneşte yüzde üçtür. Fakat şöyle bir şey var. Burada birinci kömür dedik ama bu kömürün bir kısmı ithal kömürdür. Yani soru size şöyle gelirse, Türkiye'deki yerli kaynaklar içerisinde elektrik üretiminde birinci sırada olan enerji kaynağımız nedir derse H E S'i alacağız. Genel sorarsa kömür birinci sıradadır. Fakat yerli kaynaklar bakımından bir soru gelirse hidroelektrik santrallerini alacağız. Bu önem teşkil ediyor. Yerli kaynaklar muhabbetinde şundan dolayı hidroelektrik enerjiyi alıyoruz. Çünkü buradaki kömürün bir kısmı ithal kömürdür. Yani dışarıdaki, dışarıdan aldığımız kömürdür. Önem arz ediyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Enerji kaynakları ile ilgili videomuz bu şekildeydi. Takipte kalın. Bir dahaki derslerimizde görüşmek dileğiyle.